Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün de çatıya başladık. Gördüğünüz gibi çatı imalatı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah mühendis iyi çizmiş çatıyı. Maşallah maşallah. Yani çatı çizmemiş, işkence çizmiş. Adamlar kağıt üzerinde iyi bir şey zannediyorlar herhalde. Demirci Oğlu İnşaat, <clears throat> Muğla, Dalaman, Köyceğiz, Ortaca, kaba inşaat ve çatı işleri itinayla yapılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tarafa da hazırlık başladık. Muharrem Baba, çay sıcak mı? Vallahi tak da içecek lan. Vallahi senin sayende ben de çaya alıştım ha. O ne diyorsun? Ne düğmesi? O zaten düşüktü ki. Yoktu ki. Benim kan kardeşim, yoldaşım, Muharrem. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oh, anam oy. Yani adam yani durmadan dere çizmiş. Nasıl bir dere? Dere hastasıysa bu adam. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şu parçada altı tane dere var. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Evet, şu şekilde şuradan devam edeceğiz. Karşıya geçeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenileri, yorumlarınızı bekliyoruz. Önerilerinizi de bekliyoruz. Her kişiye bol kazançlar. Selamlar.